Evet arkadaşlar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyayı fethetme oyunu oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben bu oyunu biraz baktım. Oyun ilk başta şuralara dokunup keşfedip sonra da fethetmeye çalışacağız. Evet abi, ilk başta keşfetmemiz lazım yani ülkeleri fethetmek için. Hemen başladık. Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, Arnavutluk, Sırbistan, Karadağ'mış. Evet, Sırbistan bura. Bura nereyi? Romanya, Moldova, Ukrayna ve en büyük ülkeye geldik. Bak bak haritaya bak şimdi. Bir yandan nasıl böyle oldu arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Burada kim varmış? Polonya, Belarus, Litvanya. Biraz büyütelim şöyle. Litvanya. Burada Letonya. Burada Estonya. Niye hep yayla bitiyor lan bu? Finlandiya. İsveç ve İsveç, evet. Burada Norveç. Almanya. Evet, Almanya arkadaşlar. Evet, şurada bir ülke kalmamış. Hemen son hızlı devam ediyoruz. Belçika, Hollanda bu da. Evet, Hollanda, Fransa. Çek Cumhuriyeti, İsviçre'ymiş lan bu. Evet, İtalya, Bosna Hersek, Hırvatistan, Macaristan, Slovenya, Avusturya var burada. Burada Çek Cumhuriyeti olması lazım. Evet. Çek ama Çek Cumhuriyeti. Evet, burada İspanya. Şurada çok küçük bir ülke olan Portekiz ama güçlü bir ülke. Evet, devam ediyoruz. Birleşik Krallık. Birleşik Krallığın yanında İrlanda. Avrupa bitti. Şimdi biraz Afrika'yı keşfedelim. Şurada ne üstüymüş? Afrika askeri üstü. Tamam. Afrika askeri üstüne geçelim ki buradan direkt daha hızlı bir şekilde gidelim o ülkeye. Maşallah gemimiz 10 saatte geliyor. Şu ülkeye bakın. Bir şehir kadar. Türkiye'nin bir üstü kadar ama ülke olmuş. Bu da haksızlık. Evet, Leton, Lesot, okuyamadım. Evet, burada kim varmış? Slavensland, Swaziland, Burada Mambia, Namibya, Namibya. Burada Zambiya. Burada Zimbabwe. Bunlar Mbappe gibi Zimbabwe. Mozambik, Malawi, Tanzanya Cumhuriyeti. Evet. Öncelikle keşfedilmek ülke bırakmayacağız. Sonra Demokratik Kongo Cumhuriyeti öyle geçmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar. Evet, top. Random atıyoruz şu an. Gelmişken Kamerun, Çad ülkesi, Nijerya, Benin, Togo. Yolun yarısına top, hop, hop, Amerika, aman Afrika'yı da fethetmek, keşif etmek üzereyiz. Evet maşallah her yere Fransa var. Fransa her yere burnunu sokmuş. Bak bak her yere Fransa var. Bu nasıl bir ülke? Bak gene Fransa. Bak gene Fransa. Gene Fransa. Demek ki bizim öncelikle Fransa'yı fethetmemiz lazım. Niye diye sordum? Çünkü anasını bütün her yer baksana bir Afrika neredeyse yarısı onlara. Bu Mısır. Buraya. Bunu biliyoruz yani. Sudan bu da. Etiyopya. Uganda. Yemen. Birleşik Etiyopya. Buraya Yemen. Evet. Bura Umman. Şuracıkta Katar var. Suudi Arabistan. Yani Türkiye askeri üstümüze geri dönelim. Şimdi artık zorlaşmaya başladı yani. Görüyor musunuz? Özgür bir ülke yok Afrika'da. Hep bir ülkenin demek koruması altında. Ama Filistin nerede? Evet. Orta Doğu'ya geçtik. Bakın mi? Bak, Orta Doğu biraz daha bak. Bağımsız. Burada Gürcistan, Kazakistan, Türkmenistan'mış. Bura Kazakistan. Afganistan çıktı. Ben tahmin etmeyeceğim artık. Pakistan.
Evet. Kırgızistan. Bura Kazakistan. Evet artık. Bak bura Kazakistan. Bundan yemin mi etti? Kazakistan büyükmüş lan. Bir de niye hepsi aynı renkte bak. Hakikaten ne rengarenk. Bu Orta Doğu hep aynı renk. Evet, Moğolistan'a gidiyoruz. Şimdi Çin. Evet. Daha bir ülke kaldı mı? Şimdi bu hangi üstümüz? Asya askeri üstüne geçelim. Asya askeri üssüne geçtik. Ha, şurada bir ülke unutmuşuz. Madagaskar'ı unutmuşuz burada. Evet, Madagaskar'a keşfettik. Hemen random atalım gene. Bu ülke kimin? Lan bura Hindistan'mış. Ne diyeyim başka neresi? Hindistan'mış. Bak Birleşik Krallık'ta burayı ele geçirmiş. Hepsi maşallah bir yere ele geçiriyor. Sen bedava toprak nerede zaten. Kamboçya, Vietnam, Laos, burada, bir dur sinek. Kim nerede? Şöyle. Bakalım dünyada şimdi 59 tane ülke var. Ben dur lan kaydı durdurmayacağım. Eyvah, şunu şuraya alalım şöyle bir. Ne bura Avusturya var burada arkadaşlar. Biraz coğrafya bilgimiz var ya. Evet. Bakayım var. Papua. Tamam, bir şura kaldı burada. Tamam, Singapur. Buraya kalmadı. Şimdi Amerika üstümüze geçelim. Amerikan askeri üssü bu. Neyse her türlü aynı mesafe zaten. Maşallah bak gezi gibi bir saniyede uçurlar, bir saatte uç. Şimdi şura Brezilya, hemen biliyoruz zaten burayı. Burada Ekvador falan geçiyor işte. Burada ne var? Uruguay. Bolivya. Burada Uruguay. Paraguay'mış.
Neyse bura Arjantin, şura tamam bura Uruguay işte oğlum. Burada bir bağımsız mı bu ülke? Bağımsız. Bura Şili maşallah çok uzun ama güçlü, güçsüz bir devlet. Şili. Evet. Peru. Burada bir renk bütünlüğü var fark ettiysen. Burada bütün ülkeler aynı renkte. Bir şu. Bu ne lan? Fransa fethetmiş burayı. Evet, burayı da keşif ettik. Sonra Dominik Cumhuriyeti güzel bir yer. Güzel bir yer. Bu ne lan? Bu devlet mi lan? Bu ne lan minnacık? O zaman Türkiye'de 81 tane devlet olsun zaten. Bu ne? Bir sürü minnak minnak devlet. Evet. Evet, geldik büyük ülkelere. Bura Meksika. Lan, dokun lan. Şura ABD. Maşallah. Bura Kanada. Kanada büyük değil, parça parça. Yani şimdi dünyada keşif edilmeyen ülke kaldı mı kaldı mı kaldı mı? Bir şurayı keşfettik. Bir şuraya kaldı. Orada önemli değil zaten. Bakıyorum bakıyorum. Abi şurası kalmış. Grönland. Danimarka nerede oğlum? Evet arkadaşlar, Betun abi şuraya kaldı. Az dakika unutuyordum. Bakalım keşif etmediğimiz yere kaldı mı? Şuraya bakalım. Kalmamış arkadaşlar. Evet, bugünlük videonun sonuna geldik. Diğer bölümde de her gün bir ülkeyi toplam 109 günde bütün dünyayı ele geçireceğiz. Her kendinize iyi bakın. Görüşürüz.